Bugün tarih, bugün arkeoloji, bugün bilim kalıntılara baktığında hani yeme, içme, ateş yakma, üreme değil, insanın ta ilk insan, onlara göre ilkel insan, bize göre ilkel insan diye bir tabir yok kardeşler. Biz Hazreti Adem de dahil ilkel olmadığını çok iyi biliyoruz Kur'an'dan. Meleklerin üstünde bir ilme sahip olduğunu, meleklerin bile nutkunun tutulup Adem'in bildikleri ve yapabildikleri karşısında şaşkına döndüğünü biliyoruz. Ama bugün bize uydurup cilalı taş, yontma taş tarzında gerçekten çok da aslı astarı olmayan, düşünülmesi, araştırılması gereken bilgileri böyle masal anlatır gibi anlattıklarına şahit oluyoruz. Tabii bunu sorgulayan ve işin aslını, hakikatini öğrenen, iman ehli olmasa bile mesleğini seven insanlar sayesinde, evet sadece din kaynakları değil, gerçek bilim adamları da hakkı haykırıyor şu anda. Ve kardeşler, bakın diyor ki sizin ve sizden öncekilerin de Rabbiydi. Rabbidir Allah. Yani inanmak insanlığa eş bir değer kardeşler. İnanmak bir ihtiyaçtır. Bir şeylere inanmalısınız, inanmak zorundasınız. Değerli dinleyicilerimiz, işte tam tam burada hedefi on ikiden vurmaya var mısınız? İnanıyorsak işte ise alemlerin Rabbine inanalım değil mi? O en üstün, o en güçlü, o yenilmez. Ondan vazgeçilmez çünkü o bizden vazgeçmiyor kardeşler. Dün aynı yastığa baş koyabilirsiniz, bugün sizden vazgeçebilir. Dün aynı evi, aynı iş yerini paylaşabilirsiniz. Yediğiniz, içtiğiniz birliktedir. Ertesi gün arkasını dönüp gidebilir. Kardeşler, dolayısıyla değer mi diye soruyoruz. Değdi mi diye de düşünebilirsiniz değerli dinleyicilerimiz.